İyi akşamlar.
İyi akşamlar çavuşum.
İyi akşamlar çavuşum.
Arkada ne taşıyorsunuz?
Boş çavuşum.
Boş. Şu ehliyet ruhsatı bir verin bakayım.
Buyurun çavuşum.
Şunu bir kontrol et. Bir kapıları açın da bakalım o zaman. Sen de in.
Tamam çavuşum.
Yolculuk nereye?
Avcı kulübüne çavuşum.
Avcı kulübüne. İyi de siz biraz geç kalmışsınız. En fazla yarım saate kadar canlı müzik biter.
Maşallah çavuşum. Sen bizden iyi biliyorsun her şeyi. Ne bileyim biz de biraz böyle biraz erken gidersek hani son bir iki parçayı dinleriz dedik.
Ha.
He.
Temiz komutanım.
Ha. Hadi o zaman.
Sağ ol komutanım.
Dikkatli olun ha, tamam. Kapat.
Gözleri fettan güzel, derde dert katan güzel. Elinden nere gidim, bize şer satan güzel. Gözleri fettan güzel, derde dert katan güzel. Elinden nere gidim, bize şer satan güzel.
Sağ olun, alkışlarınız dert görmesin inşallah. Afiyetler dilerim.
Ağzına sağlık gülüm.
Sonunda arkeolog hanımdan fırsat bulup gelebildiniz Ziya Bey.
Merhaba Sitare. İyiyim, keyfim yerinde. Bozmayalım ha.
Yerinde. Görüyorum. Çarşıda da gördüm.
Ya kızım, kadın misafirimiz. İlgilenin dediler. Biz de ilgilendik. Yani ne var bunda?
İlgilenebiliyor mu bari?
Of be Sitare. Of be kızım. Yani içine gecenin ha. Hadi, hadi. Oğlum.
Hayırlı akşamlar komutanım.
İyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar beyler. Hasretime dayanamadınız mı?
Ya komutanım, beni ne olur alın buradan. Çocukların gürültüsü başıma vurdu.
Tadını çıkar.
Türkü değil mi de o Vedat Astsubayım ya.
Sen nasılsın Oğuz? Keyfin yerinde mi?
Allah bozmasın. İki gün annemlerin gönlünü yaptım. Şimdi de kendi kafamı dinliyorum.
Sen bir başına kalamazsın Oğuz.
Kalsın, kalsın komutanım kalsın. Oğuz komutanımın başı bağlı.
Ya Vedat gene mi baldız konusu? Bıktım senin baldızından.
Şşş, içeride bak duyacak, çok ayıp olacak komutanım.
Duymaz duymaz, çocukların sesinden duymaz.
Dur çağırayım da bir gelsin.
Sakın ha!
Nazlı!
Ya Vedat!
Nazlı bir gelsene.
Efendim enişte.
Gel gel.
Komutanım ben kapıyorum.
Sakın ha. Oğuz Üsteğmen'im, bu bir emirdir. Kapatırsan bozuşuruz.
Gel gel. Seni komutanlarımla tanıştırayım. Al bakalım.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu Yiğit Yüzbaşım. Bu da Oğuz Üsteğmen'im. Oğuz Üsteğmen'im.
Ha, ha, iyi akşamlar.
Oğuz'a görüntü biraz geç gitti galiba.
Nasılsınız Nazlı Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, dinleniyoruz.
Eniştem hep sizlerden bahsediyor.
İnşallah iyi bahsediyordur.
Çoğunlukla iyi.
Tamam yeter. Bu, bu, bu kadar yeter komutanım. Hadi git sen. Şaka yaptı komutanım. Şaka yapıyor.
Sen arada bir bizden kötü bahsediyorsun yani.
Komutanım şaka yaptı, üzmeyin beni ya.
Kız güzelmiş ama. Maşallah.
Güzeldir. İyi huyludur da. Ya Oğuz komutanım biraz gerildi ama bu vesileyle tanıştırmış oldum işte.
Oğuz'un dibi düştü, şu an dibini arıyor bence.
Estağfurullah. Sonuçta silah arkadaşımızın baldızı.
Ha, söyle.
Güzel kızmış.
Sana başka sorum yok komutanım.
Beyler bir arama var, kapatıyorum.
Evet, iyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar komutanım.
Alo komutanım. Antalya'dayım. Emredersiniz komutanım.